T Y T'de fonksiyondayım. altmış altmış beş net, genel A Y T'de kırk net, eşit ağırlık İstanbul Hukuk için doğru yolda mıyım sizce? T Y T netlerin yeterli. Yani hukuk için altmış altmış beş net Kasım ayı için yeterli. Bence artık T Y T defterini kapat. Tamamen A Y T'ye yüklen. T Y T dediğim gibi arada bir, ayda bir, haftada bir ya da deneme yap sadece. Tamam mı? O denemeler sana yeter. MEBİ uygulamasındaki denemeleri mutlaka yap. on tane deneme var. Online onlar zaten rahat rahat yapılabiliyor. Buradan sonra yapman gereken, hukuk istiyorsan senin matematik ve geometri yapman lazım. Ne yapıp edip o matematikle geometriyi belirli bir seviyeye çıkartman gerekiyor. YÖKAtlas netleri açıkladıktan sonra daha net konuşacağım burada da. Geçen yılın sayılarını bilmiyorum ama bir önceki sayıları biliyorum. Bir önceki sene A Y T'de yirmi net yapmayan birisi hukuka gidemedi. on dokuz net vardı en düşük. Yani o yüzden sen A Y T'de on dokuz matematik yapamazsan hukuk falan hikaye. Gidemezsin. Hele İstanbul'daki hukuk için belki bu daha da fazla. Ne zaman söyleyeceğim ben bunları sana? Aralık ayı gibi YÖKAtlas verileri girecek. Ben de burada sana İstanbul hukukun netlerini söyleyeceğim, merak etme. Yayınları takip et. Gel buraya netlerini söyle. Biz sana İstanbul hukukun için kaç T Y T, kaç A Y T yapman gerektiğini söyleyeceğiz. Ama şu anda doğru yoldasın. Buradan sonra T Y T defterini kapatıyorsun. A Y T özellikle matematiğe yükleniyorsun. Tamam mı? Tabii ki edebiyat da önemli, tarih de, coğrafya da önemli ama matematik senin için hukuka seni götürecek şey matematik.